Bir okul bir müzeye giderken o müze kitini eline aldığında gitmeden önceki hafta gezi öncesi kısmı var. Üçe ayrılmış kitler oluyor benim yaptıklarım. Gezi öncesi kısmında bu müzeye hazırlık gibi, yani işte bir ön araştırma yapıyor çocuk ve konuya ısınıyor. Belli oyunlar oynuyor. Ee, bir aktivite kiti, kitap gibi düşünün. Yanında da bir oyun çantası aslında, böyle malzemeli kitler yapıyorum. Ee, daha sonra o ilk kısımda ısındıktan sonra gidiyor müzeye. E, galeri ortamında yapacağı etkinlikler var. İşte bir kenara oturup bir şeyler çiziyor, boyuyor, bir şeyler ölçümlüyor vesaire gezi sırasında. Sonra gezi sonrası dönünce pekiştirme oyunları, etkinlikleri. Böyle üç aşamalı bir şey çıktı ve bu ilk demin bahsettiğim işte Mardin'deki e, müzenin e, kullandığı bir kit oldu. Yani kuruma özel, belli müzelere özel aslında sipariş üzerine hazırladığım şeyler. E, dolayısıyla bunları böyle üç aşamalı oyunlu müze aktivite kitleri diye tanımlayabiliriz. Ya evet, işte o severek yapma kısmı gerçekten evet en önemlisi. Yani başka türlü olmuyor gerçekten, hani o kadar çok e, değişken ve stimülasyon var ki etraftan. Çocukların bu kadar eğlenceli, renkli, teknolojik bir çağda bu tip oyunlar varken orada on bin sene önceden kalan durağan bir şeyi merak etmesi gerçekten çok özel bir ilgi alanı yoksa bu konuda çok zor. Onun için hani bizim bütün amacımız ona o duyguyu vermek, sevdirmek, bu işin keyifli olabileceğini de göstermek.